Peygamber Efendimizin veda hutbesinde bizlere bıraktığı iki şey nedir?
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem size iki şey bırakıyorum. Onlara sarıldığınız sürece hak yoldan sapmasın. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı, son mesajı ve sünnet-i Nebi, Peygamber Efendimizin sözleri, fiilleri ve tasdikleridir. Ki bu da bir manada Kur'an'ın gayrı metlu, okunmayan Kur'an'dır. Yani Kur'an'ın zaten sevgili Peygamberimizin hayatı tercümesidir. Yani bana Kur'an'la beraber bir Kur'an verildi. Bugün ümmetin en büyük sorunlarından birisi Kur'ancı anlayış ki bu oryantalistlerin en büyük hilelerinden birisidir. Peygambersiz bir İslam bugün ümmeti maalesef bu sıkıntılı duruma düşürmüştür. Allah Teala ümmete birlik beraberlik versin. Efendimiz'e layıkıyla ümmet eylesin.
Teşekkür ediyoruz. Müslüman aleminin sıkıntısı nedir peki? En büyük sıkıntı nedir şu devirde yaşadığımız? Neyin eksikliği vardır, neyin fazlalığı, neyin yok?
Şimdi şöyle ifade edebiliriz. Yani ümmetim hak üzere olacaktır Efendimizin bizlere müjdelediği. Sevadul A'zam denilen, yani büyük kalabalık, büyük karanlık, Sevadul A'zam, kalabalık her zaman yani hak üzere olacaktır ümmetimden. Dolayısıyla ümmeti Muhammed her zaman hak üzeredir. Kur'an çizgisinde orucumuza bir aylık Ramazan orucunda değiştirme olmamıştır. Allah'ın kelamında değiştirme olmamıştır. Bizim şu anda ümmeti Muhammed'in en büyük sorunu acizane benim ifade edebileceğim yani global sistemin, egemen sistemlerin dünyaya efendim etkileri, yani materyal yönden etkileri bizi manevi yönden de onların istediği yönde, o yönde etkilemiştir. Sorun yani Allah'ın kelamını ve Efendimizin dini ilkelerin içini dolduracak şekilde anlatılamamasıdır. Yani bugün şöyle ifade edelim. Mesela Orta Doğu'da, Anadolu'muzda, Orta Doğu'da yaşanan sıkıntılar bizim hani Müslüman Müslümanın kardeşidir, efendim Müslüman Müslümanla küstüramaz ifadelerinin içinin doldurularak anlatılması. Camilerdeki eğitimde yani şöyle ifade edebilirim. Anaokulundan başlamak kaydıyla İslam'ın temel kural ve kaidelerinin aynen Efendimizin ashab-ı kiramına öğrettiği gibi, ashab-ı kiramın ifadesiyle biz Kur'an'ı öğrenmeden önce imanı öğrendik. Biz bu imanı öğrenebilirsek veya öğretebilirsek o zaman bir kardeşimize karşı kesinlikle işte otobüse bindiğimizde yaşlılara yer vermemizden tutun da sokakta nezaket kuralları, bunlar dinimizin Bizlere tavsiye ettikleridir. Allah Resulü hayvanların hakkından bahsederken hani Allah'ın dil vermediği bu hayvanların hakkını kıyamette nasıl ödeyeceksiniz diye ifade ettiğinde Allah Resulü toplumda, sosyal hayatta bütün varlıklara hakkını vermiştir ki eşrefi mahlukat olarak yaratılan insana hangi dinden, hangi meşrepten, hangi mezhepten olursa olsun o saygının gösterilmesidir ki bunun temelleri, özü zaten dinimizde var. Yeter ki onları öğrenelim ve tatbik edelim diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.